Sayın Başkanımız Murat Kurum Bey de bugün bizleri ziyaret etti. Kendisine herkesin huzurunda, tüm canların huzurunda, buradaki Alevilerin huzurunda çok çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldi, bizim sıkıntılarımızı dinledi. Kendisine bütün sorunlarımızı ilettik. Kendisine hepinizin huzurunda tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz kıymetli dedemize ve buradaki tüm ehli beyt aşıklarını her zaman Hazreti Hüseyin'in matemini yüreğinde taşıyan canlarımızı da saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bugün burada siz değerli kardeşlerimizle bir arada olmaktan dolayı da büyük bir memnuniyet duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Biz de buraya geldiğimizde kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Bizi böylesi samimiyetle karşıladıkları için dedemize ve buradaki tüm canlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, tabii İstanbul için yola çıktık. Biz bu yola sevgi yolu diyoruz ve tüm İstanbullularla kimseyi ayırt etmeden, kimsenin dini, dili, ırkı, inancı, mezhebi bakmadan, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle hep birlikte bu kardeşlik hukukunu sergileyecek anlayışla yıllardır ülkemizde hep birlikte yaşadığımız ve bu anlayışı ilelebet İstanbul'da devam ettireceğimiz bir bakış açısıyla ve sadece İstanbul diyerek projelerimizi, hayallerimizi milletimizle paylaşıyoruz. Ve gittiğimiz her yerde de vatandaşımızın coşkusunu, sevgisini, ilgisini görmek, bu hayallerimize sımsıkı sarılmalarını görmek de bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Ne diyor Hünkar Hacı Bektaş Veli? Bir olalım, iri olalım, diri olalım diyor. İşte biz böyle büyük bir hünkârın sözünün takipçisi olursak birliğimizi, beraberliğimizi kimse bozamaz. Bugün de bu kapsamda Uğur Mumcu mahallemizdeyiz. Uğur Mumcu mahallemizde cemevimizi ziyaret ettik ve burada canlarımızla sohbet ettik. Tabii buradaki Alevi kardeşlerimiz maalesef İstanbul'da geçtiğimiz süreçte olduğu gibi, her işte yapıldığı gibi yine burada verilen sözlerin tutulmadığı noktasında bize sıkıntılarını, problemlerini ilettiler. 2012 yılından beri maalesef Bir kültür merkezinin bodrumunda hizmet verdiklerini ki bugün biz de geldiğimizde burada nefes almakta dahi kardeşlerimizin zorlandığını görüyoruz. Ve 2012 yılından beri bir Uğur Mumcu Mahallesi'nde cemevi ihtiyacı olduğunu, taleplerini bize ilettiler. İşte yaklaşık bir hafta önce Bahçelievler'de bir cemevimizin temelini atmıştık. Büyük bir coşkuyla, büyük bir mutlulukla orada tüm canlarımızla beraber olduk. Ve o birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirdiğimiz ve inşallah ilelebet yaşatacağımız temellerimizi orada hep birlikte atmıştık. Bugün de burada Murat Kurum olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak şu sözü ifade etmek istiyorum. İstanbul'un her ilçesinde, her mahallesinde bu manada Alevi kardeşlerimizin cemevi ihtiyacına ilişkin adımları canlarımızla beraber bir masada oturup karar vereceğiz. O masada karar alacağız. O kararı da uygulayan tarafta olacağız. Uğur Mumcu Mahallemizin de 2012 yılından beri bekleyen bu talebini karşılamak üzere inşallah 1 Nisan sabahı itibariyle Uğur Mumcu Mahallesi'nde Alevi kardeşlerimize, mahallemize yakışır, yaraşır, huzur içerisinde burada cemlerimizi yapacağımız, huzur içerisinde birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi yaşayacağımız cemevi inşaatını da Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak biz yürüteceğiz. Yine Kartal'da Hüseyin Başkanımla birlikte de buradaki canlarımızın ne ihtiyacı varsa o ihtiyacı gideren tarafta olacağız. Biz samimiyiz. Biz aşkla, sevdayla çalışıyoruz. Ve verdiğimiz sözleri de bugüne kadar hep tutmuş insanlarız. İşte her seçim zamanı buraya gelip bu vaatleri verip 2012 yılından beri yapmayan anlayışta hiçbir zaman olmadık. Ve bundan sonra da olmayacağız. Birlik, beraberlik ve kardeşlik hukuku içerisinde inşallah 1 Nisan'dan itibaren İstanbul'umuzun tüm değerleriyle, tüm kültürleriyle birlikte Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin ruhunu inşallah İstanbul'un tüm ilçelerinde, tüm mahallelerinde yaşatmaya devam edeceğiz diyorum. Bir kez daha kıymetli dedemize, buradaki canlarımıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.